Merhaba. Bu vaka çok değişik olduğu için paylaşmak istedim. Aslında ekstrem vaka diyebiliriz biz buna. Ben şimdi iki bin yediden beri yirmi bir binin üzerinde tırnak e, cerrahisi yaptım. Karşılaştığım ikinci vakadır. Yani on yılda bir tane anca görüyoruz. Bu çok değişik, farklı bir vakadır. Bir yaklaşır mısın canım? Şimdi burada dikkat ederseniz tırnağın üstü tamamen deriyle kaplanmış. İltihap devam ediyor. Kokusunu ben buradan bayağı bir alıyorum. Ee, ve çok ilginç, değişik bir şeydi. Bu yıllar içinde oluyor. Öyle üç günde, beş günde, bir ayda, iki ayda olacak bir durum değildir. Bunu tedavi edeceğiz. Bunu göstermek istedik. Şunu aç. Bu dokuyu kaldırdık ve şimdi normal bir tırnağa dönüştü bu. Bu şekilde. Şimdi normal bir tırnak batmasında ne yapıyorsak aynı işlemi yapıyoruz. Köşeleri alıyoruz. Köşelerin kökünü alıyoruz. Birer tane dikiş atıyoruz ve iyileşiyor. Tabii ciddi bir antibiyotik içmesi gerekiyor bu hastanın. Çok ciddi ileri düzeyde iltihap var. İçeride tırnak ne kadar bakın kesememiştir. İçeride mevcut tırnak. Yine burada da aynı şekilde kesememiştir. Bakın bu da tırnaktır. Şu ve şu. İçerideydi bunlar. Şuradan aldığımız tırnak. Bu da bu köşeden aldığımız tırnak. O kadar tırnak aldık. Sanki hiç tırnak alınmamış gibi duruyor. Şimdi köşelerin kökünü alacağız ki artık o köşelerden o tırnaklar geri gelmesin. Ortadaki bu tırnak devam edecek. Şimdi tırnağı aldıktan sonra e, baktığımızda bu tırnak gömüktür. Önünde böyle bir deri var. Bu deriyi de mutlaka almamız gerekiyor ki tırnağın önü açılsın ve rahat uzayabilsin. Ayrıca burada da bir delik var şöyle. Bu delik içeriye yolu var. Burayı da halledeceğiz.
Tırnağın önünü açtık. Şimdi bu tırnak uzadığında artık önden takılma olmaz. Rahatlıkla uzar ve derinin üzerine gelir. Sıra geliyor kökleri almaya. Şimdi kök almaya başlıyoruz. Bu tecrübemize rağmen benim gördüğüm ikinci vakada çok çok ileridir bu. Bu da buranın köküdür. Biz normalde normal tırnak batmasında iki tane dikiş atıyoruz. Burada, burası da yarıldığı için içeride tırnak olduğu için burayı da dikiş atmak zorunda kaldık. Normalde iki tane dikiş atıyoruz. Burada boşluklar oluşuyor. Bu boşluklar beş güne vücut gayet güzel dolduruyor. Bu boşluklar kalmayacak. Bu yara on on beş güne iyileşiyor. Dediğim gibi tırnak uzar, üzerine atlar ve normale döner. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok minnettarım.
Sağ olun.